Tarihler Temmuz ayını gösteriyor ama hala 7 metrelik karla kaplı yollar var. Burası Hakkari. Hakkari'nin Yüksekova ilçesine deyim yerinde ise yaz gelmedi. İlçede karla mücadele ekipleri hala mesai yapıyor. İl Özel İdaresi'ne bağlı karla mücadele ekipleri, İkiyaka Dağları'ndaki Göllerbaşı üst bölgesinin yolunu açmak için çalışma başlattı. Yolda kar kalınlığı yer yer 7 metreye ulaşıyor. Ekipler bazı noktalarda ekskavatör kullanarak ilerleyebiliyor. 3 iş makinesi ve 5 personelle çalışma yürüten ekipler yolu 10 günde açmayı hedefliyor.